İzlerken sürekli bir şeyler yemek içmek isteyeceğiniz dört suç drama dizisi. Listenin başında bir orkestra şefi gibi Tony Soprano var tabii ki. Sopranos sadece bir mafya hikayesi değil. Aynı zamanda bir İtalyan-Amerikan mutfağı şöleni. iki. Twin Peaks. Ajan Cooper'ı lezzetli bir kahve en az bir cinayet kadar heyecanlandırıyor. Vişneli turtasını da bulmuşsa katile bir adım daha yaklaşmış demektir. Listenin üçüncü sırasında Breaking Bad var. Her şey o kahvaltı sırasında bir kuru öksürükle başlıyor. Çatıdaki meşhur pizzadan Los Pollos Hermanos'a kadar her bölümde aklımız bir yiyeceğe takılıyor. Dördüncü dizimiz ise Mads Mikkelsen yorumuyla Hannibal. Lezzetli bir yemek için etini kullanmayacağı bir canlı yok. Kırlarda gezen bir tavşan, kafesteki kiraz kuşu ya da nezaketini kaybetmiş bir kedi türü. Dostoyevski gibi insanlığın tamamını çok sevse de onlara biraz yaklaştığında pek haz etmiyor.